Bismillahirrahmanirrahim. Bundan önce sekizinci lemanın nerede olduğunu bir cümleyle ifade etmek istiyorum. sekizinci lema Keramet-i Gavsiye Risalesidir. Sikke-i Tasdiki Gaybi Mecmuasında ve Teksir Lemalar Mecmuasında neşredilmiştir. Bundan dolayı Lemalar kitabında yer almamaktadır. dokuzuncu Lema. Bu lemayı herkes okumasın. Vahdetül vücudun ince kusurlarını herkes göremez ve muhtaç değil. Bismihi, Allah'ın adıyla. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. İsra suresi kırk dört. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Aziz, sıddık, muhlis, halis kardeşim. Kardeşimiz Abdülmecid'e ayrı mektup yazmadığımın sebebi, size yazdığım mektupları kafi gördüğümdendir ki, Abdülmecid benim için Hulusi'den sonra kıymetli bir kardeşim, bir talebemdir. Her sabah akşam Hulusi ile beraber bazen daha evvel duamda ismiyle hazır oluyor, size yazdığım mektuplardan evvel Sabri, sonra Hakkı Efendi istifade ediyorlar. Onlara da ayrı mektup yazmıyorum. Cenab-ı Hak seni onlara mübarek büyük bir kardeş yapmış. Sen benim yerime Abdülmecid ile muhabere et. Merak etmesin. Hulusi'den sonra onu düşünüyorum. Birinci sualiniz. Cedlerinizden birisinin imzası Es-Seyyid Muhammed'e dair mahrem sualiniz var. Kardeşim, buna ilmi ve tahkiki ve keşfi cevap vermek elimde değil. Fakat ben arkadaşlarıma derdim ki Hulusi ne şimdiki Türklere ve ne de Kürtlere benzemiyor. Bunda başka bir hasiyet görüyorum. Arkadaşlarım da beni tasdik ediyorlar. Allah vergisi için kabiliyet şart değildir sırrıyla Hulusi de büyük bir asalet tezahürü bir dağ haktır derdik. Hem katiyen bil ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın iki ali var. Biri nesebi aldir, biri de şahsı manevisi ve nuranisinin risalet noktasındaki ali var. Bu ikinci alde katiyen sen dahil olmakla beraber birinci alde dahi delilsiz bir kanaatim var ki ceddinin imzası sebepsiz değildir. Buradaki alden kasıt peygamberimizin ailesine mensup olanlardır. Aziz kardeşim, senin ikinci sualinin hülasası Muhyiddin Arabi demiş, ruhun mahlukiyeti inkişafından ibarettir. O sual ile benim gibi zayıf bir biçareyi, Muhyiddin Arabi gibi müthiş bir harikayı hakikat, bir dahiye ilmi esrara karşı mübarezeye mecbur ediyorsun fakat madem nususu Kur'an'a istinaden bahse girişeceğim, ben sinek dahi olsam o kartaldan daha yüksek uçabilirim. Kardeşim bil ki Hazreti Muhyiddin aldatmaz fakat aldanır. Hadidir fakat her kitabında mühdi olamıyor. Gördüğü doğrudur fakat hakikat değildir. yirmi dokuzuncu sözde ruh bahsinde medari sualiniz olan o hakikat izah edilmiştir. Evet, ruh mahiyeti itibarıyla bir kanunu emridir fakat vücud harici giydirilmiş bir namusu zihayattır ve vücud harici sahibi bir kanundur. Hazreti Muhyiddin yalnız mahiyeti noktasında düşünmüştür. Vahdetül vücut meşrebince eşyanın vücudunu hayal görüyor, O zat harika keşfiyatıyla ve müşahedatıyla ve mühim bir meşrep sahibi ve müstakil bir meslek ihtiyar ettiğinden bil mecburiye, zayıf tevilatla tekellüflü bir surette bazı ayatı meşrebine, meşhudatına tatbik ediyor. Ayatın sarahatini incitiyor. Sair risalelerde Cadde-i Müstakime-i Kur'aniye ve Minhacı Kavim-i Ehli Sünnet beyan edilmiştir. O Zat-ı Kutsi'nin kendisine mahsus bir makamı var. Hem makbulindendir fakat mizansız keşfiyatında hudutları çiğnemiş ve cumhuru muhakkikine çok meselelerde muhalefet etmiş. İşte bu sır içindir ki o kadar yüksek ve harika bir kutup, bir feridi devran olduğu halde kendine mahsus tarikatı gayet kısacık, Sadreddin-i Konevi'ye münhasır kalıyor gibidir ve asarından istikametkârane istifade nadir oluyor. Hatta çok muhakkikin asfiya o kıymetdar asarını mütalaa etmeye revaç göstermiyorlar. Hatta bazıları men ediyorlar. Hazreti Muhyiddin'in meşrebiyle ehli tahkikin meşrebinin mabeynindeki esaslı fark ve onların mehazlarını göstermek çok uzun tetkikata ve çok yüksek ve geniş nazarlara muhtaçtır. Fark o kadar dakik ve derin ve mehaz o kadar yüksek ve geniştir ki Hazreti Muhyiddin hatasından müahaze edilmemiş, makbul olarak kalmış. Yoksa eğer ilmen, fikren ve keşfen o fark, o mehaz görünseydi onun için gayet büyük bir sukut ve ağır bir hata olurdu. Madem fark o kadar derindir, bir temsil ile o farkı ve o me'hazları Hazreti Muhyiddin'in o meselede yanlışını göstermeye muhtasaran çalışacağız şöyle ki. Mesela bir aynede güneş görünüyor. Şu ayna güneşin hem zarfı hem mevsufudur. Yani güneş bir cihette onun içinde bulunur ve bir cihette ayneyi zinetlendirip parlak bir boyası, bir sıfatı olur. Eğer o ayna fotoğraf aynesi ise güneşin misalini sabit bir surette kağıda alıyor. Şu halde aynede görünen güneş, fotoğrafın resim kağıdındaki görünen mahiyeti hem aynayı süslendirip sıfat hükmüne geçtiği cihette hakiki güneşin gayrıdır. Güneş değil, belki güneşin cilvesi başka bir vücuda girmesidir. Ayna içinde görünen güneşin vücudu ise hariçteki görünen güneşin aynı vücudu değilse de ona irtibatı ve ona işaret ettiği için onun aynı vücudu zannedilmiş. İşte bu temsile binaen aynedeki hakiki güneşten başka bir şey yoktur denilmek ve aynayı zarf ve içindeki güneşin vücudu haricisi murad olmak cihetiyle denilebilir. Fakat aynenin sıfatı hükmüne geçmiş münbasit aksi ve fotoğraf kağıdına intikal eden resim cihetiyle güneştir denilse hatadır. Güneşten başka içinde bir şey yoktur demek yanlıştır. Çünkü aynenin parlak yüzündeki akis ve arkasında teşekkül eden resim var. Bunların da ayrı ayrı birer vücudu var. Çendan o vücutlar güneşin cilvesindendir fakat güneş değiller. İnsanın zihni, hayali bu ayine misaline benzer şöyle ki: İnsanın ayne fikrindeki malumatın dahi iki veçi var. Bir vecihle ilimdir, bir vecihle malumdur. Eğer zihni o maluma zarf saysak, o vakit o malum mevcut zihni bir malum olur. Vücudu ayrı bir şeydir. Eğer zihni o şeyin husulüyle mevsuf saysak, zihne sıfat olur. O şey o vakit ilim olur. Bir vücudu haricisi vardır. O malumun vücut ve cevheri dahi olsa, bununki arazi bir vücudu haricisi olur. İşte bu iki temsile göre kainat bir aynedir. Her mevcudatın mahiyeti dahi birer aynedir. Kudret-i ezeliye ile icadı ilahiye maruzdurlar. Her bir mevcut bir cihetle şems-i ezelinin bir isminin bir nevi aynesi olup bir nakşını gösterir. Hazreti Muhyiddin meşrebinde olanlar yalnız aynelik ve zarfiyet cihetinde ve aynedeki vücudu misali nefi noktasında ve akis, aynı münakis olmak üzere keşfedip başka mertebeyi düşünmeyerek la mevcude illa hu diyerek yanlış etmişler. Hakaikül eşyayı sabitetun kaide-i esasiyeyi inkar etmek derecesine düşmüşler. Ama ehli hakikat ise veraset-i nübüvvet sırrıyla ve Kur'an'ın kati ifadatıyla görmüşler ki ayne-i mevcudatta kudret ve irade-i ilahiye ile vücut bulan nakışlar onun eseridir. Heme ezost, yani her şey ondandır, o icat eder. Heme ost, heme ezostur. Yani her şey ondandır, o icat eder. Heme ost değil, yani her şey o değil ki la mevcude illahu denilsin. Eşyanın bir vücudu vardır ve o vücut bir derece sabittir. Çendan o vücut, vücudu vacibe nispeten vehmi ve hayali hükmünde zayıftır fakat kadir-i ezelinin icat ve irade ve kudretiyle vardır. Nasıl ki temsilde ayna içindeki güneşin hakiki vücudu haricisinden başka bir vücudu misali var ve ayneyi zinetli boyalayan münbasit aksinin dahi arazi ve ayrı bir vücudu haricisi var ve aynenin arkasındaki fotoğrafın resim kağıdına intikaş eden sureti şemsiyenin dahi ayrı ve arazi bir vücudu haricisi vardır. Hem bir derece sabit bir vücuttur. Öyle de kainat aynesinde ve mahiyeti eşya aynelerinde Esma-i Kutsiye ilahiyenin irade ve ihtiyar ve kudret ile hasıl olan cilveleriyle tezahür eden nukuşu masnuatın vücudu vacipten ayrı hadis bir vücudu var. Hem o vücuda kudret-i ezeliye ile sebat verilmiş fakat eğer irtibat kesilse bütün eşya birden fenaya gider. Bekay vücud için her an her şey Halık'ının ibkasına muhtaçtır. Çendan hakaikül eşyayı sabidetündür fakat onun ispat ve tespitiyle sabittir. İşte Hazreti Muhyiddin ruh mahluk değil, alemi emirden ve sıfat-ı iradeden gelmiş bir hakikattir demesi çok nususun zahirine muhalif olduğu gibi mezkür hakikate binaen iltibas etmiş, aldanmış, zayıf vücutları görmemiş.
Esma-i İlahiye'den Hallak, Rezzak gibi isimlerin mazharları vehmi ve hayali şeyler olamaz. Madem o esma hakikatlidirler, elbette mazharlarının da hakikat hariciyeleri vardır. Üçüncü sualiniz, ilmi cifre anahtar olacak bir ders istiyorsunuz. El cevap. Biz kendi arzu ve tedbirimizle bu hizmette bulunmuyoruz. İhtiyarımızın fevkinde bize daha hayırlı bir ihtiyar işimize hakimdir. İlmi cifir, meraklı ve zevkli bir meşgale olduğundan vazife-i hakikiyeden alıkoyup meşgul ediyor. Hatta kaç defadır esrar Kur'aniye'ye karşı o anahtar ile bazı sırlar açılıyordu. Kemal iştiyak ve zevk ile müteveccih olduğum vakit kapanıyordu. Bunda iki hikmet buldum. Birisi la ya'lemul gaybe illallah. Gaybı yalnız Allah bilir. Nemil altmış beş. Yasağına karşı hilaf-ı edepte bulunmak ihtimali var. İkincisi, hakaiki esasiyeyi imaniye ve Kur'aniyenin berahin-i katiye ile ümmete ders vermek hizmeti ise ilmi cifir gibi ulûm-u hafiyenin yüz derece daha fevkinde bir meziyet ve kıymeti vardır. O vazife-i kutsiyede kati hüccetler ve muhkem deliller suistimale meydan vermiyorlar fakat cifir gibi muhkem kaidelere merbut olmayan ulûm-u hafiyede suistimal girip şarlatanların istifade etmeleri ihtimalidir. Zaten hakikatlerin hizmetine ne vakit ihtiyaç görülse ihtiyaca göre bir nebze ihsan edilir. İşte ilmi cifrin anahtarları içinde en kolayı ve belki en safisi ve belki en güzeli ismi Bedi'den gelen ve Kur'an'da lafzayı celalde cilvesini gösteren ve bizim neşrettiğimiz asarı zinetlendiren tevafukun envalarıdır. Keramet-i Gavsiye'nin birkaç yerinde bir nebze gösterilmiş. Ez cümle, tevafuk birkaç cihette bir şeyi gösterse delalet derecesinde bir işarettir. Bazen bir tek tevafuk bazı karainle delalet hükmüne geçer. Her neyse. Şimdilik bu kadar yeter. Ciddi ihtiyaç olsa size bildirilecektir. Dördüncü sualiniz, yani sizin değil İmam Ömer Efendi'nin suali ki bedbaht bir doktor Hazreti İsa Aleyhisselam'ın pederi varmış diye haşiye, Nevi Beşer'in bir rub'unun başına reis olarak geçen ve Nevi Beşer'den Nevi Melaike'ye bir cihette intikal eden ve arzı bırakıp semavatı vatan ittihaz eden harika bir ferdi insanın bu harika vaziyetleri kanunu tenasülün harika bir suretini iktiza ederken kanunu tenasülün şüpheli, meçhul gayri fıtri, belki edna bir tarz ile o kanun içine almak hiç yakışmadığı gibi hiç mecburiyette yoktur. Hem sarahati Kur'aniye tevil kaldırmaz. Yüz cihette zedelenen kanunu tenasülün tamiri hesabına hiçbir cihette zedelenmeyen ve tenasülün haricinde bulunan kanunu cinsiyeti melek hem kanunu sarahati Kur'aniye gibi kuvvetli kanunlar nasıl tahrip edilir? Hazreti İsa Aleyhisselam'ın pederi varmış diye divanecisine bir tevil ile Bir ayetten kendine güya şahit gösteriyor. O biçare adam bir zaman hurufu mukattaa ile bir hat icadına çalışıyordu. Hem pek çok hararetli çalışıyordu. O vakit anladım ki o adam zındıkların tavrından hissetmiş ki hurufat-ı İslamiye'nin kaldırılmasına teşebbüs edecekler. O adam güya o sele karşı hizmet edeceğim diye çok beyhude çalışmış. Şimdi bu meselede ve hem ikinci meselesinde yine zındıkların esasat İslamiye'ye karşı müthiş hücumunu hissetmiş ki böyle manasız tevilat ile bir musalaha yolunu açmak istediğini zannediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnne mesele İsa indallahi kemesele Adem. Yani Allah katında İsa'nın misali Adem'in misali gibidir. Ali İmran elli dokuz gibi nususu katiye ile Hazreti İsa aleyhisselam pedersiz olduğu katiyeti varken tenasüldeki bir kanunun muhalefetini gayrimümkün telakki etmekle vahi tevilat ile bu metin ve esaslı hakikati değiştirmeye teşebbüs edenlerin sözüne ehemmiyet verilmez ve ehemmiyete değmez. Çünkü hiçbir kanun yoktur ki şuzuzları ve nadirleri bulunmasın ve haricine çıkmış fertleri bulunmasın ve hiçbir kaide-i külliye yoktur ki harika fertler ile tahsis edilmesin. Zamanı Adem'den beri bir kanundan hiçbir fert şuzuz etmemek ve haricine çıkmamak olamaz. Evvela bu kanunu tenasül mebde itibariyle iki yüz bin enva hayvanatın mebdeleriyle hark edilmiş ve nihayet verilmiş. Yani en evvelki pederleri adeta Ademleri hükmünde iki yüz bin evvelki pederler kanun-u tenasülü hark etmişler. Peder ve valideden gelmemişler ve o kanun haricinde vücut verilmiş. Hem her baharda gözümüzde gördüğümüz yüz bin envaın kısmı azamı hassiz efratları kanun-u tenasül haricinde, yaprakların yüzünde taaffun etmiş maddelerde o kanun haricinde icat edilir. Acaba mebdeinde ve hatta her senede bu kadar şazlarla yırtılmış, zedelenmiş bir kanunu bin dokuz yüz senede bir ferdin şuzuzunu akla sığıştırmayan ve nusus-u Kur'aniye'ye karşı bir tevile yapışan bir akıl kaç derece akılsızlık ettiğini kıyas et. O bedbahtların kanunu tabi tabir ettiği şeyler, emri ilahi ve irade-i Rabbaniye'nin külli bir cilvesi olan adetullah kanunlarıdır ki, Cenab-ı Hak o adatını bazı hikmet için değiştirir. Her şeyde ve her kanunda irade ve ihtiyarının hükmettiğini gösterir. Harikulade bazı fertlerde harka adat eder. Bismillahirrahmanirrahim. İnne mesele İsa indallahi kemeseli Adem. Allah katında İsa'nın misali Adem'in misali gibidir.
Fermanıyla bu hakikati gösterir. Ömer Efendi'nin o doktora dair ikinci suali. O doktor o meselede o kadar eblehane hareket ediyor ki sözlerini dinlemek yahut ehemmiyet verip cevap vermekten çok aşağıdır. Bu biçare küfür ve iman ortasını bulmak istiyor. Onun ehemmiyetsiz bahsine karşı değil, belki yalnız Ömer Efendi'nin istifsarına göre derim. Memurat ve menhiyat-ı şer'iyede illet, emri ilahidir ve nehi ilahidir. Maslahatlar ve hikmetler ise müreccihtirler. Emir ve nehyin taalluklarına ismi hakim noktasında sebep olabilir. Mesela sefer eden namazını kasreder. Bu namazın kasrına bir illet ve bir hikmet var. İllet seferdir. Hikmet meşakkattir. Sefer bulunsa meşakkat olmasa da namaz kasredilir. Sefer olmasa hanesinde yüz meşakkat görse yine namaz kasredilmez. Çünkü meşakkat fil cümle bazen seferde bulunması kasr namaza hikmet olmasına kafidir ve seferi illet yapmasına da yine kafidir. İşte bu kaide-i şer'iyeye binaen ahkam şer'iye hikmetlere göre tegayyür etmiyor, hakiki illetlere bakar. Mesela o doktorun bahsettiği gibi hınzırın etinden bildiği zarardan, hastalıktan başka hınzır eti yiyen bir cihette hınzırlaşır. Haşiye, acaba Frengistan'ın bu kadar harika terakkiyat-ı medeniyetiyle ve kemalat-ı fenniyesiyle ve insaniyet perverane ulumuyla ileri gittiği halde o terakkiyat ve kemalata ve o uluma bütün bütün zıt olan maddiyunluk ve tabiiyunluk zulümatında hınzırcasına saplanmalarında hınzır etinin yemesinin medhali yok mudur? Soruyorum. İnsan beslendiği şeyle mizacı müteessir olduğuna delil, kırk günde her gün et yiyen kasaveti kalbiyeye düçar olduğu darb-ı mesel hükmüne geçmesidir. Hınzır eti yiyen bir cihetle hınzırlaşır kaidesiyle ve o hayvan sair hayvanatı ehliye gibi zararsız yayılmıyor. Etinden gelen menfaatten ziyade çok zarar iras etmekle beraber etindeki kuvvetli yağ, kuvvetli soğuk memleketi olan Frengistan'dan başka tıbben muzır olduğu gibi manen ve hakikaten çok zararlı olduğu tahakkuk etmiş. İşte bu gibi hikmetler onun haram olmasına, nehi ilahi taallukuna da bir hikmet olmuştur. Hikmet her fertte ve her vakitte bulunmak lazım değildir. O hikmetin tebeddülü ile illet değişmez. İllet değişmezse hüküm değişmez. İşte bu kaideye göre o biçare adamın ne kadar şeriatın ruhundan uzak konuştuğu anlaşılsın. Şeriat namına onun sözüne ehemmiyet verilmez. Halik'in çok akılsız filozoflar suretinde hayvanları vardır. Muhyiddin Arabi hakkındaki sualin cevabına zeyildir. Sual: Muhyiddin Arabi vahdetil vücut meselesini en yüksek bir mertebe telakki ettiği gibi ehli aşk bir kısım evliya-i azime dahi ona ittiba etmişler. Bu meslek en yüksek mertebe olmadığını, hem hakiki olmadığını, belki de bir derecede ehli sekir ve istigrakın ve ashab-ı şevk ve aşkın meşrebi olduğunu söylüyorsun. Öyleyse muhtasaran sırrı veraseti nübüvvetle ve Kur'an'ın sarahatiyle gösterilen tevhidin yüksek mertebesi hangisidir? Göster. El cevap. Benim gibi hiç ender hiç aciz bir biçarenin kısa fikriyle bu yüksek mertebeleri muhakeme etmek yüz derece haddimin fevkindedir. Yalnız Kur'an-ı Hakim'in feyzinden gelen gayet muhtasar bir iki nükteyi söyleyeceğim. Belki bu meselede faydası olacak. Birinci nükte. Vahdetil vücudun meşrebine ve saplanmasına çok esbab var. Onlardan bir ikisi kısaca beyan edilecek. Birinci sebep. Mertebe-i rububiyetin hallakiyetini azami derecede zihinlerine sığıştıramadıklarından ve sırrı ehadiyet ile her şeyi bizzat kabzayı rububiyetinde tuttuğunu ve her şey kudret ve ihtiyar ve iradesiyle vücut bulduğunu kalplerine tam yerleştiremediklerinden her şey odur veyahut yoktur veya hayaldir veya tezahüriyedir veya cilveleridir demeye kendilerini mecbur bilmişler. İkinci sebep, firak hiç istemeyen ve firaktan şiddetle kaçan ve ayrılıktan titreyen ve budiyetten cehennem gibi korkan ve zevalden gayet derece nefret eden ve visali ruhu ve canı gibi seven ve kurbiyeti cennet gibi hadsiz bir iştiyakla arzulayan aşk sıfatı, her şeydeki akrebiyeti ilahiyenin bir cilvesine yapışmakla firak ve budiyeti hiçe sayıp lika ve visale daimi zannederek la mevcude illa hu diye aşkın sekriyle ve o şevki beka ve lika ve visali muktezasıyla gayet zevkli bir meşrebi hali vahdetil vücutta bulunduğunu tasavvur ederek müthiş firaklardan kurtulmak için o vahdetil vücut meselesini melce ittihaz etmişler. Demek birinci sebebin menşei aklın gayet geniş ve gayet yüksek olan bazı hakaiki imaniyeye yetişmediğinden ve ihata edemediğinden ve aklın iman noktasında tamamıyla inkişaf etmediğindendir. İkinci sebebin menşei kalbin aşk noktasında fevkalade inkişafından ve harikulade inbisatından ve genişliğinden ileri gelmiştir. Ama sarahat-ı Kur'aniye ile veraset-i nübüvvetin evliya-i azimesi ve ehli sahaf olan asfiyanın gördükleri mertebe-i uzmayı tevhid ise hem çok yüksektir hem rububiyet ve hallakiyet-i ilahiyenin mertebe-i uzmasını hem bütün esma-i ilahiyenin hakiki olduklarını ifade ediyor ve esasatı muhafaza edip ahkam-ı rububiyetin muvazenesini bozmuyor. Çünkü derler ki Cenab-ı Hakk'ın ehadiyeti zatiyesiyle ve mekandan münezzehiyetiyle beraber her şey bütün şuunatıyla doğrudan doğruya ilmiyle ihata ve teşhis edilmiş ve iradesiyle tercih ve tahsis edilmiş ve kudretiyle ispat ve icat edilmiştir. Bütün kainatı bir tek mevcut gibi icat ve tedbir ediyor. Bir çiçeği kolaylıkla halk ettiği gibi koca baharı dahi o suhuletle halk eder. Bir şey bir şeye mani olmaz. Teveccühünde tecezzi yoktur. Aynı anda her yerde kudret ve ilmiyle tasarruf noktasında bulunuyor. Tasarrufunda tevzi ve inkısam yoktur.
on altıncı söz ve otuz ikinci sözün ikinci mevkıfının ikinci maksadında bu sır tamamıyla izah ve ispat edilmiştir. La muşahhate fit temsil kaidesiyle temsildeki kusura bakılmadığından gayet kusurlu bir temsil söyleyeceğim. Ta iki meşrebin bir derece fark anlaşılsın. Mesela harika ve emsalsiz, gayet büyük ve gayet zinetli şark ve garpta bir anda uçacak ve şimalden cenuba ulaşan kanatlarını kapayıp açacak yüz binler nakışlarla tezyin edilmiş ve kanadının her bir tüyünde gayet dahiyane sanatlar derc edilmiş bir tavus kuşu farz ediyorum. Şimdi seyirci iki adam var. Akıl ve kalp kanatlarıyla bu kuşun yüksek mertebelerine ve harika zinetlerine uçmak istiyorlar. Birisi bu tavus kuşunun vaziyetine ve heykeline ve harikulade her bir tüyündeki kudret nakışlarına bakar ve gayet aşk ve şevk ile sever. Dakik tefekkürü kısmen bırakır ve aşka yapışır fakat görür ki her gün o sevimli nakışlar tahavvül ve tebeddül eder. Sevdiği ve perestiş ettiği o mahbublar kaybolur, zeval buluyor. O adam kendine teselli vermek ve aklına sığıştıramadığı vahdet-i hakikiyle rububiyeti mutlaka ve ehadiyeti zati ile hallakiyeti külliyeye malik bir nakkaşın bir nakşı sanatıdır demek lazım gelirken o itikad yerine bu tavus kuşundaki ruh o kadar âlidir ki onun sani'i onun içindedir veya o olmuş. Hem o ruh vücuduyla müttehit, vücudu ise sureti zahiriye ile mümteziç olduğundan o ruhun kemali ve o vücudun yüksekliği bu cilveleri böyle gösterir. Her dakika başka bir nakşı ve ayrı bir hüsnü izhar eder. Hakiki ihtiyar ile bir icat değil, belki bir cilvedir, bir tezahürdür der. Diğer adam der ki, bu mizanlı ve nizamlı, gayet sanatkârane nakışlar, kat'i bir surette bir irade ve ihtiyar ve kast ve meşiyeti iktiza eder. İradesiz bir cilve, ihtiyarsız bir tezahür olamaz. Tavusun mahiyeti güzel ve yüksektir fakat onun mahiyeti fail olamaz. Belki münfaildir. Faili ile hiçbir cihette ittihad edemez. Ruhu güzel ve âlidir fakat mucid ve mutasarrıf değil. Belki ancak mazhar ve medardır. Çünkü her bir tüyünde bilbedahe nihayetsiz bir hikmetle, bir sanat ve nihayetsiz bir kudretle bir nakş-ı zinet görünüyor. Bu ise iradesiz, ihtiyarsız olamaz. Bu kemal-i kudret içinde kemal-i hikmeti ve kemal-i ihtiyar içinde kemal-i rububiyeti ve merhameti gösteren sanatlar cilve milve işi değil. Bu yaldızlı defteri yazan katip onun içinde olamaz. Onunla ittihad edemez. Belki yalnız o defter, o katibin yazı kaleminin ucuyla teması var. Öyleyse o kainat denilen misali tavusun harikulade zinetleri, o tavus Halık'ının yaldızlı bir mektubudur. İşte şimdi o kainat tavusuna bak. O mektubu oku.
Katibine maşallah, tebarekallah, subhanallah de. Mektubu katip zanneden veya katibi mektup içinde tahayyül eden veya mektubu hayal tevehhüm eden elbette aşk perdesinde aklını saklamış, hakikatin hakiki suretini görmemiş. Vahdetül vücudun meşrebine sebebiyet veren aşkın envaından en mühim ciheti aşkı dünyadır. Mecazi olan aşkı dünya, aşkı hakikiye inkılap ettiği zaman vahdetül vücuda inkılap eder. Nasıl ki insandan şahsi bir mahbubu muhabbeti mecazi ile seven, sonra zeval ve fenasını kalbine yerleştiremeyen bir aşık, mahbubuna aşkı hakiki ile bir beka kazandırmak için mabut ve mahbubu hakikinin bir ayne-i cemalidir diye kendini teselli eder. Bir hakikate yapışır. Öyle de koca dünyayı ve kainatı heyeti mecmuasıyla mahbub ittihaz eden, sonra o muhabbeti acibe daimi zeval ve firak kamçılarıyla muhabbeti hakikiye inkılap ettiği vakit, o çok büyük mahbubunu zeval ve firaktan kurtarmak için vahdetül vücut meşrebine iltica eder. Eğer gayet yüksek ve kuvvetli iman sahibi ise Muhyiddin Arab'ın emsali gibi zatlara zevkli, nurani, makbul bir mertebe olur. Yoksa vartalara, maddiyata girmek, esbapta boğulmak ihtimali var. Vahdet-i şuhud ise o zararsızdır, ehli sahvın da yüksek bir meşrebidir. Allahümme erinel hakkı hakkan verzukna ittiba'ehu. Allah'ım bize hakkı ve hak olarak göster ve ona ittiba etmekle bizi rızıklandır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Seni her türlü noksandan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Bakara otuz iki. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.